<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Merhaba sevgili kardeşlerim. Şu anda bir kişi bizi takip etmekte. Allahu Teala dünya ve ahiret sıkıntılarınızı gidersin. Yaklaşık iki haftadır yokuz canlı yayında. Bazı badireler atlattık. Kısa bir şekilde bugün e, neden yayın yapamadığımızı, neler atlattığımızı anlattıktan sonra yarından itibaren nasip kısmet olursa derslerimize devam etmeye gayret edeceğiz. Evet. Kardeşimiz daha önceden bizi takip edenler ya, ya da yeni takip edecek olanlar toplandıktan sonra biraz bu geçen iki hafta sürecinden bahsetmek isterim. O zamana değin beraber okumadığımız koruma ayetlerimizi okuyalım inşallah. En azından sabah akşam okunan Hasbiyallah'ı okuyalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu okuyanın dünya ve ahiret sıkıntılarının gidereceğini bildirmektedir. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Yaklaşık on beş gündür canlı yayın yapamıyoruz. Evladım için uğraştım. Otizm denilen illet, yaygın olan e, gelişimsel bozukluk. Onunla uğraştım. Çocuğumun engelli olduğunu, olabileceğini tahmin ediyordum ama e, bu kadar sıkıntı yaşayacağımızı ummuyordum. Anaokuluna başlattık.
Daha ilk günden öğretmen padişah fermanı gibi şikayet sıraladı. Yani biliyorsunuz özel çocukların e, bazı özel gerinik, e, gereksinimleri var. Yani hani iyilikçe yaklaştığımız zaman, huyuna suyuna gittiğimiz zaman pekala on numara zekalı çocuklar da çıkabiliyorlar. Fakat kızarak, bağırarak, azarlayarak karşılandıkları zaman öfke nöbetleri geçirebiliyorlar. Maalesef biz de bununla karşılaştık. Eve geliyordu çocuk, bana diyor ki anne öğretmen bana dişini sıkıyor ve bağırıyormuş. Öğretmen kötü, ben okula gitmek istemiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki otizmli çocuklar konuşmuyor. Bu çocuk bunları nasıl anlatıyor diye. İnanın hep kendimi suçluyordum. iki bin yirmi üçten belli, konuşmadığını fark ettiğimden belli. Ee, benim hatam, ben sebep oldum. İşte depresyon geçirdiğim için ilgilenemedim. Uyaran eksikliği var diyordum ama ta ki doktor beni takdir edene kadar dedi ki kendinizi suçlamayın. Gayet de güzel ilerleme kat etmişsiniz. Çocuk konuşuyor, derdini anlatabiliyor. Evet, üç yaşına kadar, hatta dört, dört yaşına kadar tek tük anne, baba bu kadar söyleyebiliyordu. Ve ben bir yıl boyunca kolları sıvayıp dedim ki ya ben bu çocuğu ihmal ettim. Bu çocukta uyaran eksikliği var. Ben bunu düzeltebilirim. Eşim de karşıydı zaten. Rapor almamı istemedi, doktora gitmemi istemedi kesinlikle dedi. Ben dedi maaş istemiyorum, engelli raporu istemiyorum, bu çocuk düzelecek. Ben de kolları sıvayıp gayretle uğraştım. Elhamdülillah derdini anlatabilecek, kendi başına yemek yiyip kendi başına tuvalete gidebilecek seviyeye getirdim. Hatta anaokuluna kadar da kendi başına gidemiyordu. Bak okula başlayacağız. E, tuvalete tek başına gitmen gerekiyor. Kendi kendini yıkamayı öğrenmen gerekiyor dediğim andan itibaren de anne sen gelme ben hallederim diyordu. Tabii ki çok mükemmel halledemiyor. Çünkü e, zaten çocuklar yedi yaşına geldiğinde ve kendi başına yiyip kendi başına tuvaletini yapıp temizleyebildiğinde, kendi kendini temizleyebildiğinde artık ona namazı emretmemiz gerekiyor. Yani mümeyyiz çağına geliyor. Kaldı ki sıradan normal çocuklar da, e, gelişimleri normal olan çocuklar da, aleykümselam Ömer kardeşim, gelişimi normal olan çocuklar da beş yaşa kadar tuvalete kendi kendini temizleyemeyebiliyorlar. Ama ben ana sınıfına başlayacağız, artık kendi başına kendin, kendi kendini temizlemeyi öğrenmen gerekiyor dediğim andan itibaren anne sen gelme ben kendim hallederim diyordu. Tabii ki ufak tefek eksiklikler vardı ama kendi tuvalet ihtiyacını dahi giderebilecek seviyeye gelmişti. Hani temizlenip giyinip çıkmayı öğrenmişti. Nitekim okulda da kendi başına gitmişti. Ve buna rağmen ilk günden öğretmen Ona kızıp azarladığı için çocuk öfke nöbeti geçirdi. İkinci gün tekrar bir deneyelim dedim. Baktım olmuyor. E, çocuğu okuldan almak zorunda kaldım ve hemen hastaneye gittim. E, yanılmıyorsam salı günü, has-, çarşamba günü hastaneye gittim. Perşembeydi herhalde. Ve m, rapor aldık. Yüzde seksen, yani nasıl bu yüzdeler şeye mi bölünüyor bilmiyorum ama otizm, e, gelişimsel bozukluğu, ondan sonra dil gecikmesi, konuşmasını tamamıyla yüzde yüz ben anlasam da etraftakiler ondan, e, aleykümselam kardeşim, etraftakiler ondan e, yüzde elli anlıyorlar. Ondan sonra dil gecikmesi, öfke nöbetleri, e, gelişme geriliği ve otizm toplamında e, yüzde seksen engelli raporu aldık ve ben onu okuldan aldım. Efendim ablacığım. Etrafımdakiler dediler ki ya işte eğitim hakkını alamazlar, çocuğun gayet iyi anlıyor, götür okula falan. Tamam, yani çocuk istese okula gitmeyi ben o okulu söke söke o eğitim hakkını onlardan alırdım. Lakin öğretmenin kötü davranması, çocuğun anne öğretmen kötü ben okula gitmek istemiyorum demesi bitirdi bende her şeyi. Bundan dolayı göndermedim ve hemen Perşembe günüydü yanılmıyorsam on yedi, on altı veya on yedi Eylül'de doktora gittik. Tekrar salı günü gittiğimizde e, rapor onaylandı. Yani on yedisinde onaylandı ve artık özel okula, yok, Adana'da yaşıyorum değerli kardeşim. Ve e, şeye başladık, özel okula başladık. Özel eğitim ama çok kısa sürüyor. Yani kırk dakika bireysel, kırk dakika oyun grubunda. Yani sözün özü arkadaşlar, aleykümselam kardeşim. Sözün özü e, oğlum özel çocuk, otizm, gelişme geriliği, dil bozukluğu, öfke nöbetinden ötürü artık tamamıyla raporlu bir şekilde o engelli özel bir birey. Ve bu süreçle yaşarken bayağı sıkıntı yaşadım. Okul önünde çok ağladım. Yani öğretmene ilk etapta anlattığımda şöyle şöyle biraz sıkıntımız var ama e, çabuk öğreniyor ve çabuk uyum sağlar dediğim anda hani anlayış gösterir diye zannederken e, yıldırma politikasına gittiler ve çocuğa kötü davranarak benim onu normal okuldan almamı almama sebep oldular. Yani eğer ki kötü davranmamış olsaydı kaynaştırma öğrencisi olarak bile gidebilirdi. Diyor ki bana arkadaşlarına vuruyor. Şimdi ben sorduğumda diyor ki anne diyor onlar bana ayakla vuruyorlar, öğretmen görmüyor.
Yani durduk yere vuran biri değil. Bir abimizle daha konuştuk yaklaşık iki gün önce. Onun çocuğu da özel. Ha, Muhammed canım benim. Onun çocuğu da özel, diyor ki biri ona vurduğu zaman muhakkak o intikamı alacak. Şimdi benim çocuğumda da bu var. Biri ona vurduğu zaman çoğunlukla muhakkak o da vuruyor. Ama vurmadıkları sürece ve kızmadıkları sürece paylaşımcı, mesela bakkalın önüne gider, e, sende para var mı? Bende para yoksa o bakkala girip de almaz. Ve benim komşunun çocuğu normal diye geçen çocuk bakkala girer, dolaba açar, dondurmayı alır ve çıkar. Ne bakkala bir şey söyler, ne annesini bekler, ne para öder hiçbir şekilde. Ama benim çocuğum bakkalın önünde bekliyor. Anne sende para var mı? Ona göre gidiyor. Bu ne kadar deyip sorup öyle satın alıyor. Maalesef çok büyük haksızlığa uğradık. Evet, şu anda bile ağlayasım geliyor. Yani ben anlayışlı davranır diye beklerken e, velilerle bile dedikodu yapıp velinin şöyle işittiğini gördüm. Benim kadın psikolojisi bozuk. Benim çocuğuma dokunursa ben bu okulu yıkarım. Şimdi küçücük çocuk dört beş yaşında, beş yaşında bir çocuk gelişme geriliğinden ötürü de ki üç yaşında. Şimdi normal çocuklar da birbirine vuruyor. Mesela bugün biz ortaokul e, toplantısına gittik. İkizler varmış orada. Benim oğluma ve aynı şekilde kaynımın kızına da tokat atmış. Düşünün, on on bir yaşındaki çocuklar yaşlarına tokat atıyor ve ben annesine söyledim. Dedim ki, e, dedi ki ben kızacağım oğluma dedi. Böyle böyle çocuğumu itmiş, kafasını ağaca vurmuş. Çok ağrıdı anne falan dedi. Kadına söylediğimde ben oğluma kızarım dedi. Ben de kadına dedim ki hani eğer ki uyarını dinler ve bir şey yapmazsa bu olayı burada kapatırım dedim. Yok eğer devam ederse dedim ona gözükmek zorunda kalacağım yani neden böyle yapıyor diye kızacağım. Hani çocuğu itip kafasını duvara vurmasına, hani arkadaşı diyor ki duvara, oğlum diyor ki ağaca. Hani böylesi durumu bile ben veliyle konuşarak hatta şakalaşarak çıkarken bile güle, gülerek ayrıldık yan yana. beş yaşındaki çocuk için işte kızıma dokunursa ben bu okulu yıkarım. Benim de endişem, kadına da söyledim. Ben Allah'tan başka hiç kimseden korkmam. Tut ki senin tehditlerine uyduk ve birbirimize girdik. En fazla ne yapabilirsin? En fazla beni öldürürsün. Ben mezara, sen hapse, çocuklarımız ortada kalır. Yani bunu yapabilirsin. En fazla yapacağın şey beni öldürürsün. Ben sana uyarsam. Çocuklar ortada kalır. Yani niye bu kadar büyütüldü? Ve öğretmen onu teskin etmek yerine onunla beraber dedikodu yapıyor. Amaç ne? Çocuğu ben oradan alayım, uzaklaşayım. Dediğim gibi eğer çocuğa kötü davranmasaydı, eğer çocuk öğretmen kötü ben gitmek istemiyorum demeseydi ben o eğitimi söke söke alırdım.
Küçük oğlum beş yaşında. İşte maalesef büyük haksızlığa uğradık. Dışarıda çok ağladım. Hatta o kadın da geldi benim yanıma. O öyle diyen kadın, ben onunla konuşunca seni anlıyorum. Çocuğunu kaybetmiş, psikolojisi bozuktu. Biraz aramız bir yumuşadı. Karşısında ondan korkmadığımı, e, aklı selim bir şekilde konuştuğumu görünce o da biraz yelkenleri suya indirdi. Ee, neden ağlıyorsun diye sordu. Dedim ki hani ben korkmuyorum. Korkum o değil. Benim çocuğuma bu şekilde yıldırma politikası yapmaları benim zoruma gitti. Ve ben ikinci gün gittiğimde çocuğu mas- ayrı masaya oturtturmuş. Ee, yemek saati geldiğinde ellerini yıkadı, kutusunu aldı, tekrar gitti ayrı oturacaktı. Ben içeri girince öğretmen dedi ki gel gel sen de arkadaşlarınla otur. Çok sevindi onlarla iç içe oturmak. Kutusunu açıyor, yemek kabını, çok mutlu olmuştu. Gayet de paylaşımcı, e, cömert. Yani zorla bana diğer çocuklara bile dondurma aldırtan bir çocuk. Paylaşımcı, cömert, arkadaşı ağlamasın diye kendi oyuncağını veren bir çocuk. Birine çarptığı zaman affedersin, özür dilerim diyen bir çocuk. Ee, sadece neyi? Arkadaşların kekini almış, eliyle yemiş ve arkadaşına vurmuş dedi. İlk gün daha çocuklar birbirini tanımıyor. Düşünün, ortaokulda bile birbirine vuran çocuklar var. Ve dediğim gibi ona biri vurmazsa <clears throat> kendisi vurmuyor. Ve ben öğretmene de söyledim. Dedim ki çocuk bana diyor ki anne onlar bana ayakla vurdu. Masanın altından öğretmen görmedi diyor. Bunları anlatabilen bir çocuk nasıl otizm olabilir? Ee, nitekim tabii ki bazı olumsuz davranışları da var. İstediği olmadığı zaman öfke nöbetleri geçirme gibi. Ama bunu etrafımızın sağlıklı diye kabul ettiği birçok çocukta gördüm ben. Birçok çocukta gördüm. Yüksek sesle konuşup bağırarak konuşması, arabaları ters çevirip tekerleklerine bakması ve biraz da konuşması geri. Yoksa zekasından asla şüphemiz yok. İşte velhasıl kelam böyle bir süreç yaşadık. on beş gün ee, faydalı bir şeyler kaptık mı? Şöyle, e, çocuk bensiz hiçbir yere gitmezken okuldan sonra artık dışarıda kaldığımızda anne sen yukarı git ben aşağıda kalacağım dedi. Benden ayrı veya özel sınıfa gittiğimizde özel okula kırk dakika öğretmeniyle kırk dakika yukarıda oyun grubunda bir saat kalıyor. Beni yanında istemiyor. Annem nerede diye üzerime ağlamıyor. Faydalı olarak bu oldu. Ee, bir diğer fayda da arabayla gidip geliyor oluşumuz hoşuna gidiyor.
Ee, bir diğeri de özel okuldaki öğretmenimiz çok tatlı ve çok sevimli. Öğretmenini çok sevdi. Yolda kek vardı elinde. Keki yerken diyor ki ben bunu öğretmenime götüreceğim. O kadar paylaşımcı ve düşünceli çocuğu maalesef anaokuluna gönderemedik. Yıldırma politikasıyla bizi okuldan uzaklaştırdılar. Evet, böyle şeyler normalde normal. Yani normal, sağlıklı diye kabul ettikleri çocuklar da birbirlerine vuruyorlar. Anaokulunda da vuruyorlar, ilkokulda da vuruyorlar, ortaokulda, hatta liselilerin kavga ettiğini iki gün önce ben liseli öğrencilerin birbirine girip kavga ettiğini ve esnaf ayırdı onları. Bildiğin kavga dövüş, gençlerin kavgası vardı. Öğretmen bana diyor ki arkadaşlarına vurdu. Şimdi ben sorduğumda da çocuk diyor ki onlar bana vurdu, ayakla vurdu, öğretmen görmedi diyor. Şimdi ben dedim ki böyle şeyler normaldir. Tabii ki yapmaması gerek ama normal kabul, no- normal gelişimsel bir şey bu. İşte o veliyle konuşurken diyor ki biz diyor annesine söyledik. Annesi diyor ki normaldir. Normalde öğretmenin görevi velileri teskin etmek mi? Veliyi dolduruşa getirip diğer veliye karşı kışkırtmak mı? Ben bunu gördüm ve e, kadının yüzüne vurmadım. Keşke de vursaydım. Yani senin görevin veliyi veliye kışkırtmak mı? Allah'tan kork. Velhasıl kelam böyle oldu. Gidemedim. İki gün boyunca okulun önünde çok ağladım. Ağladığım şey oğluma yapılan haksızlıktı. Yani içeri girdim, onu ayrı masada gördüm ya. Öğretmen de diyor ki arkadaşına vurdu, ben o yüzden onu molaya aldım. Halbuki ayrı oturtturup, ayrı yedirip, ayrı içiriyor. Daha okulun ikinci günü. Yıldırma politikasına gittiler. Yani veliler, öğretmen, stajyer kız bile. Yani iki günde hemen anında aldım oradan çünkü hiç iyi gelmedi ona. Benim ilmek ilmek bir yıldır uğraşıp nazik, kibar, paylaşımcı, cömert, düşünceli çocuğu iki günden öfke nöbetleri geçiren bir çocuk haline getirdiler. O kadar çok şey yapmışlardı. Maalesef böyle bir süreç atlattık. Şimdilik özel okula gidiyoruz. Yani özel gelişim destek, devlet destekli. Ee, günde bir buçuk saat, Perşembe, Cuma şimdilik böyle gidiyoruz. Bakalım, duanıza muhtacız. Dua edin bizler için. Ee, sıkıntılı süreç ve gitgide sanki bilmiyorum raporu doktor onayladıktan sonra sanki böyle gitgide otizm belirtileri daha da çoğaldı, daha da arttı gibi ya da yoktu, konduramıyordum, kabullenemiyordum. Şimdi daha mı dikkatli bakıyorum, ondan mı? Yani vardı da ben konduramadığım için mi şimdi daha çok görüyorum? Yani biz doktora gidip raporu onayladıktan sonra sanki daha fazla şeyleri arttı gibi.
E, bir yılda özür dileyen, izin alan, cömert, nazik, düşünceli çocuğun konuşmasını arttıran ben şu iki haftada e, tek bir şey arttıramadık. Sadece bugün ne oldu onu paylaşayım. Eskici geldi. E, bozuk buzdolabımız, e, bulaşık makinemiz vardı çatıda, onu indirecekti. Kablo istedi. Kablolarla oynamayı çok seviyor. Aşırı sürekli bir takıntılı. Belki etrafınızda vardır otizmler, takıntılı olurlar. Evet Ömer kardeşim, maalesef böyle oldu. İnan şeytana uyup öğretmene çatmayı çok istedim. Çok düşündüm. Sonra dedim ki ya çocuğun önünde kavga edeceğim de ne olacak? Bir daha gitmeyeceğim. Yani kavga edeceğim de ne olacak? Elime ne geçecek? Elime ne geçecek? İsterdim, yapardım, muktadirim de. Yani ağzına tükürüp sen Allah'tan korkmuyor musun? Küçücük çocuğa neden bunları yaptın? Neden o veliyle dedikodu yapıyorsun? Neden yıldırma politikasına gidiyorsun? Yani çok umurunda olmazdı diye düşünüyorum. Yani bazen bazı kavgalar eğer ki ta- karşıyı hizaya getirecekse yapılmalı. Yani benim yapacağım şey çok çok ben içimi rahatlatacaktım. Onun o an için morali bozulacaktı. Belki de hiç umursamayacaktı. Yani öyle bir şey olacaktı, bıraktık. Hani bugünün yarını da var. Bir de eee, Allah Allah'a hamdolsun ki çok merhametli yönüm de var. Çocuğum bu yönü benden almış. Gözüm kararmayana kadar sabrediyorum. Yani o öğrencilerin önünde o öğretmenle kavga etsem o küçücük minik kalpler, yirmi tane çocuk korkardı. Hani benim çocuğum, ortancı oğlum da küçüğü de kavga olduğu zaman bir tedirgin oluyorlar. Yani ben orada kavga etsem o yirmi tane çocuktan en azından bir ya da iki tanesi benim yüzümden ürperse vicdan azabı çekerdim. Öyle de bir kötü yanım demeyeyim, öyle de bir merhametli yanım var o çocukların önünde. Gerçi çarşamba günü gidip, cuma günüydü, gidip raporu da imzalatacağım zaman biz size söylemiştik ama siz kabul etmemiştiniz dediğinde çok düşündüm. Yahu benim kabul etmediğim şey bu değil. Senin davranışın. Bilmiyorum ya. Sonra yapmak istemedim, vazgeçtim. Yapsa mıydım? Çok çok içimi rahatlatacaktım. Biraz ikilemde kaldım. Yani pişman mıyım? Keşke yapsa mıydım, yapmasa mıydım? İkilemde kaldım. Neyse. Biraz da Dinliyor musun, gidiyor musun? Neyse, yarın veya öbür günler dini program yapmak için tekrar geri döneceğiz. Evet, boş geçmemesi adına bir e, dini bir kelam edelim. Allahu Teala Zelzele suresine bildirmektedir. Zilzal suresidir. Türkçe'de Zelzele suresi denmekte. Her kim zerre miskal hayır işlerse onu defterinde görecek. Her kim e, zerrece şer amel işlerse onu defterinde görecektir. Nitekim bu kadının ve velilerin yaptığı, bazı velilerin hepsi değil, e, bir veliye şahit oldum. Bir de öğretmenin yapmış olduğu kıyamet gününde onlardan alacaklı olacak benim oğlum Abdülhamit Han'ım. E, benim hakkım geçtiyse ben de helal etmiyorum. Beni üzdükleri için. Bu kaybolmayacaktır. E, nitekim Allah rızası için aklımıza geldikçe o ağrıya sabretmek de e, insana sevap kazandıran bir amel. Yani kıyamet gününde alacaklı olacağız değerli kardeşlerim. Duanıza talibim. Duanızı eksik etmeyin. Allahu Teala bu dinleyen kardeşimizi ve sonradan dinleyecek olan kardeşlerimizin dünya ve ahiret sıkıntılarını gidersin. Allah'a emanet olun. Yarın veya iki güne bir görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.